Herkese merhabalar. <laughs> Bugün bir Nisan ve biz de Isparta halkına birbirinden troll sorular neden sormayalım dedik. Bakalım tepkileri neler olacak. O zaman hadi başlayalım.
Ne bu? Hangi kanal, hangi gazete?
Şehir Kapında.
Reklam ajansı.
Isparta.
Hı hı. Gatım'da çıkan zombi virüsünü duymuşsunuzdur. Duydunuz mu?
Duydum.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yakın zamanda Türkiye'ye de geleceği söyleniyor. Yaklaşık bir hafta verdiler.
Gelirse bir önlem alırız herhalde ona göre.
Türkiye'ye barkod sistemi geliyor. Artık kimlik, pasaport, kredi kartı gibi şeyler kullanmayacağız. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ensede olacak, lak diye enseye yapıştıracaklar.
Yani bir e, sokakta bir polis çevirdi, jandarma çevirdi, köy yerinde veya şehirde. Kendimizi nasıl e, takdim, nasıl tanıtacağız kendimizi?
Ensenizdeki barkoda bakacaklar öyle.
Vay be.
Cumartesi ve pazar takvimlerden kaldırılıyor. Yani artık cumartesi ve pazar olmayacak.
Ha, virüs.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Korona dolayısıyla ben çok çıkmıyorum zaten. Mart'tan beri.
Vallahi güzel oldu.
Ama artık cumartesi pazar olmayacak. Mesela pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ya. Tekrar pazartesiye dönecek.
Tatil olmayacak mı? Neden?
Ee, bu işverenlerin fikriymiş. Yani böyle cumartesi ve pazar kalksın diye. İyi mi oldu?
Tabii bence iyi oldu.
Bence iş gücünü azaltır yani, sonuçta tatil yok ya.
Türkiye'yi dünya haritasından kaldırmışlar. Bunu biliyor muydunuz?
Yok, hayır.
Haberlerde çıktı ama bu.
Ne zaman çıktı acaba?
Dün akşam gündeme oturdu.
He, yok. Doğru olamaz bence.
Hayır, hayır, hayır. Asla, asla.
Mesela bir yıl üç yüz altmış beş gün ya. iki yüz güne düşecek.
Olsun.
Şu an siz kaç yaşındasınız?
kırk sekiz.
kırk sekiz. İşte o hesaba göre siz şu an altmış yaşındasınız.
Olsun.
on altı.
Siz?
on altı.
Otomatikman işte yirmi dört yaşında oluyorsunuz.
Güzel.
bir Nisan. <laughs> Şaka.
Şaka mıydı gerçekten? Ha, şaka, siz o zaman şaka kanalı mısınız? Tam görmedim.
Şakaydı ama.
Bir seni görünce gözlerim dolar, bir seni sevdiceğim. Tek senin için gönlümde yer var, senin için her şeyim. Nihat Bey'le Eyüp Bey'e buradan sevgi saygılarımı iletiyorum. Gerçekten burada bana sahip çıktılar. Onların sayesinde O Ses Türkiye'ye gidiyorum.
Bir sokak röportajımızın daha sonuna geldik. E, kimileri inandı, kimileri inanmadı. <laughs> Geneli eğlenceliydi. Bir sonraki sokak röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bakışlarını sineme vurma.